Gölköy'deyiz. Gölköy'de etrafında dolaştık. Çekimlerde göreceksiniz. Su seviyesi şu anda neredeyse 3'te 1'e kadar düşmüş durumda. Tam bulunduğumuz yerde bir enteresan durum var. Onu da size söyleyeceğiz ama çok fazla rüzgar var. Genelde Gölköy'de bu kadar rüzgar olmaz ama bugün çok ciddi bir rüzgar da esiyor. Hemen yan tarafımızda gördüğünüz gibi kocaman bir adacık çıkmış ortaya. Hatta çok uzun süredir suyun üstünde kaldığı için bu kısım yeşil otlar da kaplamaya başlamış. Şu an gördüğümüz önümüzdeki koca adacığın tamamı sular altında normalde kalıyor. Ve şurada 1 metre aşağıya kadar bu bent suların altında kalıyor. Yani baktığımızda yaklaşık 3 katlı bir apartmanın yüksekliği diyebileceğimiz 10-12 metre kadar sular aşağı kadar inmiş durumda. Gördüğünüz bütün şu kenardaki beyaz yerlerin hepsi su altında kalmış olması gerekiyor. O beyaz yerlerin su altında olduğunda baraj %90'ın üzerinde doluluk oranına sahip olmuş oluyor ki %90 dolu olduğunda yaklaşık 4-5 ay Bolu için kullanılacak su demek. Şu durumda ise en fazla 2 aylık suyu kalmış gibi gözüküyor Bolu'nun. Yağışlar var, önümüzde gelinecek deniyor ama gerçekten çok ciddi bir kurak dönem geçirdik. İnşallah meteorolojinin öngördüğü o yağışlar erken gelir ve bugün bile 35 derecenin üzerinde Bolu'da bir sıcaklık vardı öğlen saatlerinde. Bu kuraklık ortadan kalkar, yoksa durum çok iyiye gitmiyor. İşte görüntüler.